Merhaba arkadaşlar. Balığa geldim. Yarım saat falan oldu. Oltalarımı attım. Güzelce. Temelli Göleti'ndeyiz. Yolun kenarındayız. beş tane olta attım. iki tane ring takımı, üç tane saçaklı olta. Hep dört atıyordum. Bu sefer beş attım. Arkadaş gelecekti. Onunla konuştum biraz evvel. Videoya başlamadan evvel. İşi varmış. Gelemeyecek. Tek başımızayız yani bugün yine. Belli bir saat buradayız. Yani bir dört beş saat, saat üçe dörde kadar falan burada takılacağız. Ondan sonra her zamanki gibi geri gideceğiz işimize gücümüze bakacağız. Olta suda olan herkese rastgele. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Böyle beş tane sıraladım arkadaşlar. Oltalarımı. Bir tanesini böyle diktim. Diğerlerini böyle yatırdım. Zilleri taktık. Bekliyoruz. Roketle yemledim ben. Yine her zamanki gibi haşlanmış mısırla. Nasibimiz de varsa, balık da gelirse artık balık tutmanın zamanı geldi. Hava çok güzel. Bulutlu. Yağmur gösteriyor. Bugün alacağız gibi geliyor bana. Ufak da olsa bir tane balık çekeceğiz gibi. Bakalım. Oltası olan herkese rastgele. Kanala abone olup bizi takip ederseniz, bir de beğeni tuşuna basarsanız seviniriz arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan ricam budur. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, hava biraz soğudu ve esiyor. Ben de arabada şapkam vardı. Şapkamı taktım şöyle güzelce. Şimdi boşta bir oltam vardı. Onunla bir at çek yapalım. Burada turna da var. Böyle boş boş beklemektense oltaların başında bir turna yapalım. Bir turnaya bir at çek yapalım. Bakalım, bak sazan olmazsa turna olur belki. Videoyu kapatacağım burada. Biraz uzun sürebilir turna işi. Oltaları sizi baş başa bırakayım. Zil mil çalarsa gelir. Oltamızı çekeriz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Biraz hat çek yaptık arkadaşlar. Tabii bizim oltalarımız göl kamışı olduğu için ağır biraz. Biraz denedim şöyle, yoruldum. Konum falan at çek yaparken yoruldum. Yani turna işi bize göre değil arkadaşlar. Biz atacağız balığı. Sazana atacağız oltaları. Kuracağız güzelce sistemi. Hazırlayacağız. Suyumuzu yemleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Belki dışarıda bekleyeceğiz. Arabanın içinde bekleyeceğiz. Ama bekleyeceğiz. Zilin çalmasını bekliyoruz. Yoruldum geldim. Bir sigara içeyim dedim. Yoruluyoruz tabii. Benim kamışlar genelde üç seksen ile üç altmış arası. Göl kamışları. Yani dört yirmi falan atmıyorum. Onları kullanmıyorum. Atması zor oluyor. Çekerken de zor oluyor. Kıyıya kadar getiriyorsun. Tek başımıza geldiğimiz için kepçeyle alması da zor oluyor balığı. Tabii bu ara balık tutamıyoruz ama bilmiyorum yani. Ben de istiyorum bir tane iki tane çekmek, şöyle güzelce videoda paylaşmak sizinle beraber. Sizin de görmenizi istiyorum. Bu adam balığa giriyor ama boş boş geliyor falan <laughs> demeyin. Tam, ta- tam takım geliyorum vallahi. Tam tertibatlı geliyorum ama olmuyor vallahi. Çıkmıyor işte. Burada yok demek ki. Vaktimiz kısa olduğu için de bir yerlere de gidemiyoruz. Uzak yerlere de gidemiyoruz. Gittim mi giderken zor oluyor. Gelirken zor oluyor. Vakit az kalıyor. altı yedi saat olta atıyoruz işte. Yani bir gittim mi en azından bir çadırımız falan da var yani, çadır kurup bir gece yatabiliriz aslında da olmuyor işte. Vaktimiz yok. Bizi de böyle idare edeceksiniz. Görüyorum ben. YouTube'da videolar da seyrediyorum. Çoğunu da beğeniyorum zaten. Aboneliğim de var.
Ne yapalım, bekliyoruz işte. Geleli bir saat, bir buçuk saate yakın bir şey olacak. Herhangi bir vuruş alamadık daha. Belki bu yolun kıyısında olduğumuz için gürültü, arabaların gürültüsü balıkları belki ürkütüyor olabilir ama burası, burayı seviyorum ben. Yakın yer burası. Hem de arabayı da ayağımızın altına kadar getiriyoruz. Bir şey olsa arabaya hemen toplanıp gitme imkanımız da var. Uzak yerlere de koymuyoruz. Bakalım, bekliyoruz inşallah. Bir vuruş alırsak siz sevgili dostlarla videomuzu paylaşırız. Olta suda olan herkese rastgele arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Arabada oturuyordum, soğuktu dışarısı. Uyumuşum biraz. Ah. Üşüdüm, öyle kalktım. Ama balık yok. Zillere yakınız zaten. Zil çalmış olsa duyardım diye düşünüyorum. Ya da duymamışsam bile oltalarda bir ne bileyim ya da zillerde balık kıyıya doğru gelirse aşağı doğru inme olurdu. Ziller hep aynı standart şekilde duruyor. Saat de ikiye geliyor arkadaşlar. Bugün cumartesi, hafta sonu. Biraz daha bekleyip oltalarımızı toplayıp gideceğiz. Hava güzel. Serin tabii. Ama balık tutmaya falan çok güzel bir hava var yani. Balık tutulacak bir hava var. Bilmiyorum ama bizde şans yok artık yani. Temelli göletindeki balıkları kim tutuyorsa vallahi iyi tutuyor.
Öyle üşümüşüm. Tek başına olunca işte böyle oluyor demek ki. Yapacak bir şey bulamayınca sohbet falan. Öyle uyuyorsun. <laughs> Biraz da şöyle suyu göstereyim ben size arkadaşlar. Temelli burası. Çok sakin. Çıkmıyor işte. Gelmiyor, zil mil çaldığı falan yok. Biz bu balıktan, balıkları daha doğrusu bugün tutacağız ama ne zaman gelir, ne zaman tutarız bilmiyorum. Ama bize değişiklik oluyor. Güzel yani.
Bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu sonlandıracağım şimdi. Bir oğlanı bir arayayım bakayım bir. Ne yapmış ne etmiş falan. Olmazsa toplanıp gideceğim. Dediğim gibi bugün hafta sonu. Görüşürüz dostlar. Videoyu seyreder, beğeni tuşuna basarsanız, ufak da olsa emoji de olur, yorum da olur. Bırakırsanız bize, abone de olursanız seviniriz. Arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.